Hangi otomobillerin önü açılıyor, hangi markaların önü açılıyor, hangi markaların da işi biraz daha zorlaşacak. Bunu anlatmaya çalışacağım.
İthal otomobillerde %25 ve 30 oranında vergi getirilmiş oldu.
Mercedes'in GLE modeli, Mercedes'in GLS modeli, Mercedes'in GLE Coupe modeli, Maybach GLS modeli, Mercedes'in EQE modeli, EQS modeli, SUV olanlardan bahsediyorum. Sedanlar Avrupa'da bildiğim kadarıyla. Bunlar doğrudan etkilenecek. Çünkü Alabama'dan geliyor bunlar, gelemiyordu. Muhtemelen gelecektir. Mercedes'in ben bu modellere Türkiye için çalışacağını düşünüyorum. BMW'nin yine Amerika'da, Güney Carolina'da Greer'de bir fabrikası var. Ana üretim tesisi orası. X3, X4, X5, X6, X7 ve XM modelleri orada üretiliyor. BMW de özellikle X1, X2'lerle çok Türkiye'de yoğunlaşmıştı, yoğunlaşmak zorunda kalmıştı. Şimdi onun için de bir kapı açılıyor gibi gözüküyor. Volvo'nun Güney Carolina'da bir fabrikası var. S60 sedan orada üretiliyor. S90 zaten Çin'den dolayı gelemiyordu ama şimdi biraz yumuşuyor şeyler. Elektriklisi gelemeyecek tabii ki. Nereden olursa olsun gelemeyecek ama standart olanı S60 Amerika'dan tekrar düşünülebilir. Çünkü çok sedansız kalmıştı Volvo. Ve Ford'un Amerikan araçları, Mustang'ler, F-150'ler ve diğer lüks diyebileceğimiz büyük hacimli araçlar.
Jeep'in
Ford bunları Cherokee, Grand Cherokee gibi modelleri çok uzun bir süredir gelemiyor. Çok pahalı kaldığı için. Türkiye'de çok ciddi bir altyapısı var. Ben bu vergi değişiminden sonra onların da gelebileceğini düşünüyorum. Özetle
BYD yatırımını başlattıysak vazgeçmeyebilir ama özellikle Chery bu oranlarla belki yatırımdan vazgeçebilir. Normal ithalatına devam edebilir deniyor.
Bu uygulama için 2 ay süre tanıdı. Honda bütün modellerini ya Japonya'dan ya da Tayland'dan getiriyor. Civic modeli Tayland'dan geliyor. Jazz, HR-V, CR-V modelleri Japonya'dan geliyor ve Honda bu karar sonrası en azından geçiş süreci bittiğinde gerçekten bu modelleri bu fiyatlarla Türkiye'de nasıl fiyatlandıracak? Gerçekten çok merak konusu. Nissan'ın X-Trail'inde böyle bir şey olabilir.
Ama Japon
yani markaları için de çok tatlı bir dönem değil. Toyota'da da Corolla Cross'un farklı üretim yerleri var. 8 farklı yerde üretiliyor Corolla Cross. Çok kritik bir konu bence Corolla Cross konusu.